3 gün geciktirdi. Üsturuplu bir ihtar çekelim bugün.
Yazılı mı, sözlü mü?
Sözlü.
Tamam abi.
Yürü. Olay çıkarmak yok. Havalanacaksanız havalanın. Yoksa girin içeri.
Çeneni tut, uğraşma şununla. Kime diyorum hey? Üstüne gitme adamın. Tantana çıkarsa iş güç bozulur. Senin diploma da hayal olur ona göre.
Yalan söylüyorsun. Adi herif.
Aldırma, bırak döksün içine.
Ferhunde para falan almadı senden. Adam takmışsın peşine. Korkutarak vazgeçirdin davadan.
Yürü, bakıyorlar.
Uzak dur ailemden, anladın mı? Uzak dur.
Ne oluyor orada hey?
Uzak dur.
Özür dile.
Ne oluyor dedim.
Yürü hadi.
Adam gibi yürüyeceksen yürü. Hadi bakalım.
Konuşamıyor bak. Namussuz kabul etti yalanını.
Keçi işte. Sırfır çıksın diye söylemiş. Belli.
Öbürkü biliyor. Özür dile dedi.
Şevket Tekin. Müdür çağırıyor.
Ne oluyor ya? Bizi çağıran yok hiç.
Kes sesini.
Beyoğlu olmak varmış ha. Müdürün odasından çıkmıyor adam. Bu gidişle yerine vekalet edecek. O zaman yandı birileri.
Ne o Hamza? Sen de mi tımar edilmek istiyorsun katır gibi? Koşamıyor bile bak. Tırs tırs gidiyor artık. Senin de hal ve gidiş iyi değil Sırrı. Kanaat notun da düştü. Çok kırık getireceksin karneye.
Mahkumu getirdim efendim.
Gel oğlum.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Müdür beyi rahatsız ettim yine. Sağ olsun kırmadı.
Şöyle oturabilirsiniz.
Teşekkürler. Gel.
Nasılsın?
İyiyim.
Gelme dedin ama bir şeyler getirdim bugün. Çamaşır, kitaplar filan.
Kitabı iyi düşünmüşsün. Okurum, vakit geçer.
Annen de yiyecek bir şeyler yolladı. Hepsini teslim ettim idareye, alırsın.
Tamam. Annem nasıl?
İyi. Annen, kardeşlerin hepsi iyi. Seni düşünüyorlar. Başka bir sıkıntılar yok. Ferhunde Hanım da işe gidip geliyor işte. Çok çalışıyor. Yorgun geliyor akşamları. Onun da işi zor tabii. Bir yandan da bizi idare ediyor. Bizi üzmemek için kendi üzüntüsünü bastırmaya çalışıyor. Seni annenden gizli soruyor düşün. Dün gece konuştuk epey. İşten yorgun gelmişti. Canını sıkmak istemedim. Tereddüt ettim konuşmak için ama senin için rahat etsin diye açtım konuyu. Ferhunde Hanım duyunca inanamadı. Çok üzüldü. O adam yalan söylüyor oğlum. Ferhunde Hanım sırf seninle uğraşmasın diye vazgeçmiş. Büyük fedakarlık. Sorduğum için mahcup oldum. Sağ olsun. Anlayışla karşıladı, rahatlattı beni. Şevket, sen de uğraşma sakın oğlum. Çamur üstüne sıçramasın. İstediği olmasın. Sakın.
Tamam baba.
Aksi halde Ferhunde Hanım'ın yaptığı boşa gider çocuğum. Lütfen.
Yok baba. Biliyorum o adam da yalan söylediğini itiraf etti zaten. Havalandırmada karşılaştık demin. Özür diledi. Elimi öpmek istedi düşün. Vermedim tabii. Yüzüne bile bakmadım. Ama o problem kalktı ortadan. Rahat ol.
Diğer meselelerde problem olmasın burada. Lütfen uzak dur ondan. Hepimiz çok üzülürüz sonra.
Merak etme. Gidebilir miyim? Bir an önce kitaplarımı alayım.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne haber? Akşamdan beri nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Moralsizsin bugün.
Yo, iş yetiştiriyorum da.
Anladım. Meşgul etmeyeyim o zaman. Öğle yemeğinde görüşürüz.
Dün akşam arkadaşlarımla çıkacağım demişti. Arkadaşı Efe Bey'miş.
Kimden torpilli olduğu anlaşıldı.
Neden bu kadar hava yaptığı da. Yakında gider diyordum ama bizi gönderir, kendi gitmez buradan.
Ya evet.
Bunu alıyorum.